Merhabalar. Sizlere görümcem Serap'ın başından geçen olayları anlatacağım. Şu an durumu iyi sayılır. Yaşanan olayları bazen benim ağzımdan, bazen Serap'ın ağzından dinleyeceksiniz. Sürçülisan edersem affola. Benim ismim Serap, Konya'da yaşıyorum. Şu anda otuz sekiz yaşındayım. Yaklaşık beş yıldır sıkıntılar çekiyorum. Çok şükür biraz toparladım. Tam olarak atlattığımı söyleyemem. Gelinimiz Hatice vasıtasıyla size ulaşıyorum. Eşim Sami ile üniversitede tanışmış, birbirimizi sevmiş. Üniversite bitince de ailelerimizin de onayı ve desteğiyle evlenmiştik. Eşim Sami felsefe öğretmeni, ben ev hanımıyım, çalışmıyorum. Eşimle evleneli üç yıl oldu. Çocuk istememize rağmen ne yaptıysak çocuğumuz olmadı. Daha doğrusu hamile kalıyordum ama iki ya da üç aylıkken çocuğumu düşürüyordum. Hiçbir doktor derdimize çare bulamıyor, bir türlü hamileliğimi tamamlayamıyordum. Sonrasında bu durumu kabullenip kaderimiz böyle demiştik. Bir gün abimlere oturmaya gittik. Gelinimiz Hatice ile birlikte mutfakta çay hazırlarken Hatice bana, "Abla her yolu denediniz. Benim tanıdığım dürüst, temiz, Allah yolunda olan bir hoca var. Bir de ona gidin. Bu hoca diğer hocalar gibi sahtekar değil. İnsanlara Allah rızası için yardım ediyor" dedi. Ben de Hatice'ye, enişten Sami'yi biliyorsun, öyle şeylere inanmaz. Ben gitmek istesem bile o gitmez dedim. O ise bana, sen merak etme, Hasan'la biz eniştemi bir şekilde ikna ederiz dedi. Sonrasında çayları alıp içeri girdik. Çaylarımızı içerken kardeşim Hasan söze girdi. Sami enişte, biliyorum sen böyle şeylere inanmıyorsun ama her yolu denediniz, derdinize çare bulamadınız. Geçenlerde Hatice ile konuşurken aklımıza bize de yardımcı olan Ali Hoca geldi. Bizim de sorunlarımız, problemlerimiz vardı. Ali Hoca'ya gittik. Sağ olsun bize yardımcı oldu. Önce Allah'ın izni, sonra da Ali Hoca'nın yardımlarıyla sıkıntılarımızı atlattık. Bir de siz gidin Ali Hoca'ya. Diğer hocalar gibi değil. Her işi Allah rızası için yapıyor. Kimseden para ya da başka bir şey beklemiyor. Tek isteği insanlardan sadece dua dedi. Sami bu duruma biraz kızdı. Ne diyorsun Hasan? Bu devirde ne hacısı ne hocası. Doktorların çare olamadığına o hoca bozuntusu mu yardım edecek? Biraz akıllı olun diye cevap verdi. O gün konuyu kapattık. Sonrasında zor da olsa eşim Sami'yi ikna ettim. Ali Hoca'nın yanına gelinimiz Hatice ile birlikte gitmiştik. Hocanın evine gidip kapıyı çaldık. Kapıyı bize yirmili yaşlarının sonlarında gözleri ama bir adam açtı.
Buyurun, kim aramıştınız dediğinde Hatice hemen söze girdi. Ali hocam ben Hatice. Daha önce eşimle birlikte size gelmiştim. Bize yardımcı oldunuz. Şimdi de size eniştem ve görümcemi getirdim dedi. Ali Hoca bizi evine buyur etti. Gösterdiği odaya geçip oturunca hoca mutfağa gitti. Elinde çayla tekrar yanımıza döndü. O zaman hayret etmiştim. Hem görmüyor hem de görüyormuş gibi elinde dolu tepsiyle geliyordu. Hocanın elinden çay tepsisini Hatice aldı. Çaylarımızı dağıttı. Sonrasında Ali Hoca, buyurun anlatın sıkıntınızı. Bizim de elimizden gelen bir şey varsa Allah'ın izniyle yardımcı olurum dedi. Hatice söze girdi. Hocam, görümcem Serap ve eşi Sami evleneli üç yıl oldu. Çocukları olmuyor dediğinde hoca Hatice'nin sözünü kesti. Serap bacım sen anlatmaya devam et bakalım. Doktora gittiniz mi? Doktorlar ne diyor dedi. O esnada kocam Sami terbiyesizlik yaptı. Sen hoca değil misin? Doktorlar ne dediyse sen söyle bakalım. Hani herkese yardım ediyorsun ya dedi. Aklınca hocayı rencide etmişti. Hoca söze devam etti. Bak kardeşim, ben cinci değilim. Büyücü ya da medyum da değilim. Ben Allah'ın ayetleriyle insanlara yardımcı olmaya çalışan, Allah'tan başka kimseden bir şey beklemeyen bir çareyim dedi. Ardından tekrar sordu. Doktorlar ne dedi ya da tam olarak durumunuz nedir diye. Ben de hocaya hamile kalabildiğimi, iki üç aylıkken karnımdaki çocukların düştüğünden ve buna doktorların çare bulamadığından, en son çare olarak önce Allah'ın izniyle, sonra da sizin vesilenizle bir çare buluruz diye size geldik dedim. Ben anlatmayı bitirince hoca tekrar konuşmaya başladı. Bacım, elimizden bir şey geliyorsa yaparız Allah'ın izniyle. Kaderinizde çocuk sahibi olmak varsa biz ya da başkası bir şekilde vesile olur, çocuk sahibi olursunuz. Kaderinize çocuk yazılmadıysa kimse size bir şey yapamaz. Siz bir ay boyunca buraya gelip gidin, size rukiye yapalım. Sonrasında inşallah kaderinizde varsa çocuk sahibi olursunuz dedi. Biz de hocanın dediğini yaptık. Eşim gelmese de gelinimiz Hatice ile birlikte bir ay boyunca Ali Hoca'ya geldik. Hoca bir ay boyunca rukiye yaptı. Hocaya gitmemizin üzerinden bir buçuk ay geçmişti ki benim midem bulanmaya başlamış, hamilelik belirtileri göstermeye başlamıştım. Önce hamilelik testi yaptım. Sonra da hastaneden tahlil yaptırdım. Beş haftalık hamile olduğumu öğrendim. Sevinçle eşime telefon edip hamile olduğumu söyledim. Eşim benim kadar sevinmemişti. Çünkü o hala çocuğumuzun düşeceğinden korkuyor. O yüzden ümitsizliğe kapılıp sevinmiyordu. Hamile olduğumu öğrendikten sonra eşim Sami ve Hatice ile birlikte tekrar Ali Hoca'nın yanına gittik. Eşimi zorla getirmiştim. Hocaya inanmıyordu. Ali Hoca'ya hem teşekkür etmek hem de hamileyken bir şey yapılması gerekiyor mu onu sormaya gelmiştik. Hocaya hamile olduğumu söylediğimde tebessüm etti. Hayırlı olsun bacım dedi.
Yapmamız gereken bir şey var mı hocam? Hem onu sormaya geldim, hem de kabul buyurursanız size ufak bir hediye getirdim deyince hoca yine tebessüm etti. Sizin vereceğiniz en büyük hediye yapacağınız hayır duasıdır. Başka hediyeye lüzum yok. Diğer soruna gelirsek, hamilelik süresi boyunca yine gelip gitmeye devam et. Evelallah çocuğunuzu kucağınıza alırsınız dedi. İlk defa beş ay boyunca hamile kalmayı başarabilmiştim. Bir gün yine hocanın yanına rukiye yaptırmak için gittiğimde hoca bana, üç gündür rüyamda bana senin erkek bir çocuğun olacağını söylüyorlar. İsmini Muhammed koymanı istiyorlar. Bu rüyayı üç gün üst üste görünce sana söylemek istedim dedi. Tamam hocam, ismi Muhammed olur çocuğumuzun diye cevap verdim. O gün hocanın yanından ayrıldıktan sonra eve geldim. Akşam eşim Sami'ye hocanın söylediklerini anlattım. Eşim yine, o hoca bozuntusu çocuğumuzun ismine de mi karışacak? Ben kendi babam dururken neden başka isim vereyim çocuğuma dedi. O günden sonra da hocanın yanına bir daha gitmeme izin vermedi. Zaten olaylar bundan sonra başladı. O günden sonra bir daha Ali Hoca'nın yanına gitmemiş ve yapılan rukyelere devam etmemiştim. Geceleri rüyamda korkmaya başladım. Gördüğüm rüyalardan ötürü sıçrayarak uyanıyordum. Bu kötü rüyalar ve uyanmalarım on beş gün boyunca devam etti. Sonra kulağımda uğultu halinde sesler duymaya ve bulanık halde görüntüler görmeye başladım. Durumum giderek kötüleşiyordu. Bir akşam yine uyudum. Rüya görmeye başladım. Rüyamda kara çarşaflı varlıklar beni aralarına almış, anlamadığım dilde ilahiye benzer bir şeyler söyleyip etrafımda dönüyordu. Aniden saldırmaya başladılar. Ben çocuğuma bir şey olmasından korkuyor, elimle karnımı tutuyor, bebeğimi korumak istiyordum. Fakat tüm vücuduma felç inmiş gibi hiçbir yerimi hareket ettiremiyor, sesimi bile çıkaramıyordum. Bu gördüğüm rüyadan da çığlık atarak uyandım. Eşim Sami, ne oluyor sana böyle? on beş yirmi gündür bir garipsin, kendine gel artık dedi. Bense bu gördüklerimi hamileliğime bağladığım için sadece biraz kötüyüm dedim ve eşimi geçiştirdim. Ardından yataktan kalkıp mutfağa su içmek için gittim. Suyu içip tam geri dönecekken mutfağın kapısı sert bir şekilde kapandı. Elimde bardakla olduğum yerde kaldım. Sonrasında ise onu gördüm. Onu size tarif etmem gerekirse simsiyah gözleri olan, o siyah gözlerinden alevler saçan, kafası domuz kafasına benzeyen ve kafasının üstünde boynuzu olan, vücudu kıllarla kaplı, sivri dişli, ayakları ters, korkunç bir varlıktı. Sivri dişlerini gösterdi ve benden kurtulamayacaksın dedi. Birden üzerime atladı. Yere düştüm. Bir yandan boğazımı sıkıyor, bir yandan da pis çamur, sen artık bizimsin, kimse seni bizden alamaz deyip boğazımı daha da sıktı. Hiçbir şey yapamıyordum.
Eşim Sami ben uzun süre gelmeyince merak etmiş mutfağa bakmaya gelmişti. Mutfak kapısı kapalıydı. Açılmadığını görünce kapıyı kırdı. Beni yerde kanlar içinde buldu. Aldığı gibi hastaneye götürdü. Hastaneye gittiğimizde elimdeki cam kırıkları temizlendi. Pansuman yapıldı. Eşim beni o halde görünce çok korkmuştu. Hastanede işimiz bitince eve geri döndük. Eşim bana neler oluyor sana, iyi olduğuna emin misin? İstersen psikoloğa git, hiç iyi değilsin son günlerde deyince gördüğüm rüyaları, mutfakta gördüğüm o varlığı, kısaca her şeyi anlattım. Onun cevabı ise şuydu: ne varlığı, sen kafayı yemişsin. Yarın ilk iş psikoloğa gidiyoruz dedi. Bana inanmamıştı. Ertesi gün eşimle birlikte psikoloğa gittik. Her şeyi psikoloğa da anlattım. O da bunun kendisinin çözemeyeceğini, ilaç tedavisi almam gerektiğini, o yüzden psikiyatra gitmem gerektiğini söyleyip bizi tanıdığı bir psikiyatra yönlendirdi. Oraya gittiğimde her şeyi anlattım. Hamileliğe dayalı depresyon yaşadığımı söyledi. Bir torba ilaç yazıp bizi geri gönderdi. O ilaçları almadım. Çünkü bu çocuğu çok beklemiş, çok istemiştim. Bu ilaçlar yüzünden çocuğuma zarar gelebilirdi. Zaten hamileliğimin sekizinci ayına girmiştim. Bir gün yine yatarken o varlığı odamda gördüm. Beni kaldırdı. Bir anda kendimi ormanda buldum. Tüm bunlar göz açıp kapayıncaya kadar olmuştu. O varlıkla ormana geldikten sonra başka varlıkların da orada olduğunu ve bir ateşin etrafında eğlendiklerini gördüm. Beni görünce hemen etrafımda toplandılar. Yine o rüyamda gördüğüm gibi anlamadığım bir dilde bir şeyler söyleyip dönmeye başladılar. Eşim de oradaydı. Eşim elimdeki kınayı görünce ne güzel olmuş, kendi yaktığın kınadan mı korkuyorsun dedi. Buna karşılık eşime o kınayı ben yakmadım, bana cinler yaktı dedim. Bunu söylememle eşimin sureti bir anda değişmeye ve o mutfakta gördüğüm varlığa dönüşmeye başladı. Pis bir şekilde güldü. Evet, biz yaktık o kınayı dedi ve bana saldırmaya başladı. Sıçrayarak gözlerimi yatağımda açtım. Rüya içinde rüya görmüştüm. Dayanacak gücüm kalmamıştı. Hikayenin devamını Hatice anlatıyor. Görümcem Serap'la birlikte Ali Hoca'ya gitmiş. Bir ay rukiye yaptırmış. Sonra da görümcem hamile kalmıştı. Sonra yine Ali Hoca'ya gitmiş. Yedi ay boyunca rukiye yaptırmaya devam etmiştik. Ancak eniştem Sami halen bunlara inanmıyor. Hatta hocaya dahi gelmiyor. Serap'la birlikte ben gidiyordum. Yine hocaya gittiğimizde Ali Hoca gördüğü rüyadan ve çocuğa konulması gereken isimden bahsetmiş. Görümcem de hocanın söylediği ismi kabul etmişti. Sami eniştem buna şiddetle karşı çıkmış. O hoca bozuntusu bir de çocuğumun ismine mi karışacak deyip bir daha görümcemi Ali Hoca'ya göndermemişti. Ali Hoca ısrarla gelmesini söylese de bunu enişteme anlatamadık. Zaten sonra da Serap değişmeye, günden güne kötüleşmeye başladı. Psikoloğa falan götürdüler. Hiçbir sonuç çıkmadı.
Bir gün görümceme ziyarete gittiğimde ağlayarak tüm yaşadıklarını anlattı. Ben de Ali Hoca'yı aradım. Görümcem Serap'ın anlattıklarını ona anlattım. Ali Hoca ise ben size söylemedim mi bacım, gelmesi gerekiyor, yoksa ona rahat vermezler dedi. Görümcem Serap kocasından habersiz gitmek istemedi, korkuyordu. Sonra da eniştem görümcemin garip hallerinden korktu ve Serap'ı akıl hastanesine yatırdı. Serap akıl hastanesine yattıktan bir ay sonra çocuğu doğdu. Çocuk doğunca eniştem dediğini yaptı. Bebeğe babasının ismini verdi. Bir süre sonra Serap akıl hastanesinden çıktı. Yaşadıklarına dayanamayacak hale geldi. Benden yardım istedi. Ne olur Hatice, eşimin haberi olsun ya da olmasın, umurumda değil. Beni Ali Hoca'ya götür, kafayı yemek üzereyim. Böyle giderse intihar edeceğim dedi. Bunu söyleyince birlikte tekrar Ali Hoca'nın yanına geldik. Ali Hoca'nın evine geldiğimizde Serap başından geçen ne varsa anlatmaya başladı. Serap anlattıklarını bitirince Ali Hoca konuşmaya başladı. Keşke çocuk doğana kadar gelseydin yanıma, bırakmasaydın. Sana cinler musallat olmuş. Biz okumayı bırakınca çocuğu düşürmeye, seni delirtmeye çalışmışlar. Anlattığına göre üzerinde çok ağır musallat var bacım. Buna benim ilmim yetmez. Ben sizi daha iyi birine, kendi hocama yönlendireceğim dedi. Daha sonra Ali Hoca'ya teşekkür ettik ve oradan ayrıldık. Hikayenin son bölümünü Serap'tan dinleyeceksiniz. O gün rüya içinde rüya görmüş çığlık atarak uyanmıştım. Eşim de artık benim delirdiğimi, kafayı yediğimi düşünmüş olacak ki beni akıl hastanesine götürdü. Ona anlattıklarımı doktora anlattı. Doktor da hemen hastaneye yatışımı yapıp beni yatırdı. Oradayken de işkenceler görmeye, rahatsız edilmeye devam ediyordum. Bir ay sonra çocuğumu doğurdum. Sırf hastaneden kurtulmak ve tekrar Ali Hoca'ya gitmek için iyi olmuş numarası yapmaya karar verdim. Zaten bir süre sonra iyi olduğumu doktora inandırmış, hastaneden taburcu olmuştum. Hastaneden çıktıktan sonra gelinimiz Hatice'nin yanına gidip ondan yardım istedim. Ali Hoca'ya gitmek istediğimi söyledim. O da sağ olsun kırmadı. Ali Hoca'ya başımdan geçenleri anlattığımda Ali Hoca da kendi ilminin beni kurtarmaya yetmeyeceğini söyleyip kendi hocasına yönlendirdi. Adresi alıp Ali Hoca'nın yanından ayrıldık. Hatice ile birlikte Ali Hoca'nın tarif ettiği adrese geldik. Kapıyı bize altmışlı yaşlarının sonunda aksakallı, aksaçlı, nur yüzlü bir amca açtı. Buyurun kızlarım, kim aradınız dedi. Bize Ali Hoca'nın gönderdiğini, Çolak Hoca'yı aradığımızı söyledik. Çolak Hoca benim, buyurun deyip bize evine buyur etti. Bizi yerde minderlerin kaplı olduğu bir odaya aldı.
O eve girer girmez daha şimdiden içim ferahlamış, huzurla dolmuştum. Daha sonra Çolak Hoca yanımızdan ayrıldı. Elinde çay tepsisiyle geri döndü. Çaylarımızı ikram ettikten sonra anlatın bakalım kızım, Ali sizi bana göndermişse bir bildiği vardır dedi. Ben de eksiksiz tüm yaşadıklarımı anlattım. Benim anlatmam bitince Çolak Hoca önce sakalını sıvazladı. Bir süre sessiz kaldı. Sonra da konuşmaya başladı. Kızım, senin anlattığına göre sana bir büyü yapılmış. Ali bu büyüyü temizlemiş ama yapan tekrar yaptırmış. Bu sürede Ali'ye gidip geldiğiniz için çocuğun düşmemiş. Allah'ın izniyle de çocuğunu doğurmuşsun. Ama Ali'ye gitmeyi bıraktıktan sonra önceden çocuğunu düşüren cinler yine sana saldırıp hem çocuğunu düşürmeye hem de seni delirtmeye çalışmışlar dedi. Anlattıkları korkunçtu. Kurtarın beni hocam diye yalvardım. Daha sonra bizi farklı bir odaya aldı. Aldığı odanın her tarafı siyah perdelerle kaplı, duvarlarda raflar vardı. Raflarda ise kitaplar ve bitki kavanozları vardı. Öncesinde yere tuz kullanıp çember çizdi. Hatice ile birlikte o çembere girip oturmamızı söyledi. Raflardan bakır bir tas aldı. İçine otlar koydu. Daha sonra aynı çemberden bir tane daha çizip kendisi girip oturdu. Siyah saplı bir bıçakla benim parmağıma ufak bir kesik attı. Attığı kesikten gelen kanı tasa damlatıp tası çakmakla yakıp okumaya başladı. Bir yandan okuyor, bir yandan da sürekli sanki sağ tarafında birisi varmış gibi sürekli sağına dönüyordu. Birilerinden bir şeyler dinliyordu. Bir süre sonra okumayı bitirdi. Tasta yanan ateşi söndürdü. Tası kaldırıp konuşmaya başladı. Serap kızım, tahminlerim doğru çıktı. Senin eşin hocaya hacıya inanmadığını söylemiş sana. Emin ol ki senden daha fazla inanıyormuş. İnanıyormuş ki çalıştığı okulda tanıştığı başka bir öğretmenle evlenmek için başından beri sana o kadınla birlikte büyüler yaptırmış dedi. Bunu söylediğinde şaşırıp kaldım. Ne diyorsunuz hocam? Eşim beni seviyor diye cevap verdim. Hoca sakin bir tavırla elini gözüme kapattı. Bir şeyler okumaya başladı. Hoca okumaya devam ederken kendimi başka bir yerde buldum. Eşim Sami çalıştığı okulda benim de tanıdığım din kültürü öğretmeni olan Esma Hanım'la birlikte samimi haldeydi. Şunları konuşuyorlardı. Esma Hanım kocama artık şu karından kurtul, beni oyalama deyince ne yapayım, kurtulmak için her şeyi denedim dedi. Esma Hanım ise sen gerçekten kurtulmak istiyor musun diye sordu eşim Sami'ye. Eşim Sami ise tabii ki kurtulmak istiyorum. Başta ona aşıktım, onu seviyordum ama seni gördükten sonra ondan nefret ettim. Artık sevmiyorum dedi. Esma Hanım konuşmaya devam etti. O zaman başka bir yolla kurtulacağız karından. Benim tanıdığım büyücü var. Ona gidip karına büyü yapacağız dedi. Sami ise sen ne istersen yaparım diye cevap verdi.
Bir anda onları büyücünün yanında gördüm. Ardından eşim Sami'nin bana büyülü yiyecekleri yedirdiğini gördüm. Bunun ardından da çocuğumun düştüğünü gördüm. Bir anda kendimi farklı bir yerde buldum. Yine eşim Sami ve Esma konuşuyorlardı. Eşim Sami Esma'ya, bunların gelini Hatice var, hoca bulmuş, bizim çocuğumuz olmuyor diye bir de o hocaya gidin dedi. Ben de inanmamış gibi davrandım, karşı çıktım. Serap'ı şüphelendirmemek için o hocaya gideceğiz diyordu. Daha sonra Esma ile birlikte tekrardan büyücüye gittiler. Yeniden büyü yaptılar. Ali Hoca'ya gidip geldiğimiz için o varlıklar bana yaklaşamıyordu. Bunları dışarıdan birisi izlermiş gibi izledim. Sonrasında tekrardan kendimi Çolak Hoca'nın yanında buldum. Gördüklerime inanamadım. Film izler gibi kocamın ve Esma'nın yaptıklarını izledim. Çolak Hoca bana, şimdi inandın mı kızım anlattıklarıma deyince ağladım. Allah belalarını versin hocam. Keşke bunları yapmadan ayrılmak istediğini söyleseydi dedim. Kahrolmuştum. Hoca gülümsedi. Sen rahat ol kızım. Zalim zulmeder ama Allah'ın da öyle bir azabı vardır ki hem dünyada hem ahirette zalimi yakar bitirir. Olan oldu. Önce sana yapılan büyüyü bozalım. Sonra da musallat olan o varlıkları başından defedelim. Sonrasına sen karar verirsin. Ne yapmak istersen yaparsın dedi. Okumaya başladı. Hoca okurken benim midem kaynıyor. Sanki organlarım birbirine geçiyordu. Hoca birden okumayı bıraktı ve sırtıma yumruk vurdu. Hocanın vurmasıyla kusmaya başladım. Bir yandan kusuyor, bir yandan da kustuğum şeyleri görünce hüngür hüngür ağlıyordum. Midemden kağıt parçaları, iğneler, tırnak parçaları, toprak ve kurtlar çıkmıştı. Daha sonra hoca kendisine hazırladığı çembere tekrar geçti. Yine okumaya başladı. Bu sefer önceki okumasına göre daha hızlı okuyordu. Hoca okurken deprem olurmuş gibi bulunduğumuz ev sallanmaya, raflardaki kitaplar yere saçılmaya başladı. Aniden odanın içi soğudu. Sonrası korkunçtu. Benim gördüğüm bana saldıran korkunç varlık odada belirdi. Kızgın bir şekilde bakıyordu. Hoca anlamadığım dilde o varlığa bir şeyler söyledi. Aynı şekilde varlık da ona cevap verdi. O varlık hocaya saldırmak için hamle yaptığı anda hocanın yanında beyaz cübbeli, sarıklı, nur yüzlü varlıklar belirdi. Saldıran varlığın durup çöktüğünü gördüm. Hatice bu gördüklerinden sonra bayılmıştı. Hoca o nurani varlıkların gelmesiyle saldıran varlığa benim de anlayacağım şekilde konuşmaya başladı. Ey ateşten olma kafir! Bu kadına büyüyle görevlendirilip gelmişsin ama bu kadına yapılan büyü artık hükümsüzdür. Ya bu kadını terk edersin dediğinde hocanın sözünü kesti, küfretmeye başladı. Çamur parçası, sen kimsin de bana bunları söyleme cüretinde bulunursun? O benim dedi ve beni gösterdi.
Çolak Hoca başıyla işaret etti. Yanındaki beyaz cübbelilerden biri o işaretle beraber o varlığın kellesini kopardı. Sonrasında beyaz nurani varlıklar da ortadan kayboldu. O varlıklar ortadan kaybolunca hoca yine raftan bir ot alıp yaktı. Yanan otun dumanını Hatice'ye koklattı. Kokladığı anda Hatice gözlerini açmış kendine gelmişti. Burada işimiz bitmişti. Diğer odaya gittik. Hoca konuşmaya başladı. Allah'a şükür kurtuldun kızım. Sana kimse yaklaşamaz. Sana muska yazacağım, dualar vereceğim. Muskanı kullan, dualarını oku. Allah'ın izniyle bir daha yaşadıklarını yaşamayacaksın dedi. Muskayı ve okuyacağım duaları verdi. Hocanın ellerine sarıldım ağlayarak. Teşekkür edip dualarla hocanın yanından ayrıldık. Hocanın yanından çıkınca Hatice'ye şunu söyledim. Bundan sonra eve gitmeyeceğim. Çocuğumu da alıp size geleceğim. Sami denen o adamdan boşanacağım dedim. Bunu söyleyince Hatice şaşırdı. Ne boşanması Allah aşkına deyince sadece şunu söyleyeceğim. O hacıya hocaya inanmayan Sami Bey aslında senden benden fazla inanıyormuş. Amacı beni delirtip akıl hastanesine kapatmakmış. Sevgilisiyle evlenmek için bana büyü yapıp bu varlıkları musallat etmiş dedim. Hatice oradaydı ama hocanın bana gösterdiği hiçbir şeyi görmemişti. Şaşkındı. Afallamış bir şekilde bana bakıyordu. Bu anlattıklarımın hepsi doğru Hatice deyip telefonla kardeşim Hasan'ı aradım. Acilen eve gelmesini, çok önemli şeylerin olduğunu söyledim. Eve geçtiğimizde hocanın bana gösterdiği şeyleri tekrardan onlara anlattım. Sami'den hemen boşandım. Şimdi çok şükür iyiyim. Çocuğumla mutlu mesut yaşıyorum. Eski eşim Sami ise şu an hapiste. Benden boşandıktan sonra sevgilisi Esma ile evlendi. Bir yıl bile geçmeden Esma'yı başkasıyla yatakta yakalamış. Onları o şekilde görünce adamı ve Esma'yı öldürmüş. Etme bulma dünyası bana yaptıklarının cezasını çekiyor. Beni delirtip akıl hastanesine kapatmak istedi ama şu an kendisi demir parmaklıklar ardında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah sizi şerli varlıklardan ve onların şerrinden korusun. Allah'a emanet olun.